Merhaba değerli arkadaşlarımız, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Emanet dizisinin kahramanları Yaman ve Seher'den çok güzel fotolar geldi. Her geçen gün daha da bizi ekranlara kilitleyen Emanet dizisi büyük aşk bekliyor. Her bölümde daha da yakınlaşan çiftimizi gelecek bölümlerde daha ateşli bir aşk sahneleri bekliyor. Emanet dizisi sevenlerimiz ve Yaman Seher aşkına destek olanlarımız. Kanal yedi ekranlarında yayınlanan Emanet dizisinin sakın kaçırmayın.